<laughs> Yes, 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 yes. Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bedwars'lara kaldığımız yerden devam ediyoruz ve hep birlikte şimdi yan tarafa doğru geçeceğim. Yan taraftakinin rengi mor. Kimmiş o? Batuhan 5295. Hadi bakalım gidelim. Haritada benden önce bir tane bed kıran bir arkadaş var. Bu demek oluyor ki o bayağı sağlam oynuyor. O bayağı sağlam oynuyor demek. <laughs> Yes, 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 yes. Ben bir şey yapmadım. <laughs> Ben gerçekten bir şey yapmadım arkadaşlar. Kendi kendine şey oldu, düştü. Aa. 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 <laughs> Niye bu kadar hızlı geliyorsunuz ya bana? Benden önce bed kıran kapa diyor. He. Tamam tamam. Gel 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 buraya gel, buraya buraya. Gel buraya gel. Hop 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 hop. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. İşte bu. İşte bu. Aldım. Aldım vallahi aldım, billahi aldım. O beni kırmaya gelecek, evet. Boş ver şimdi o bizim kırılmamızı falan. Ben şuradan hemen gideyim de onu bir kırayım. O çünkü bayağı bir sağlam oynuyor gibi gözüküyor. Bilmiyorum, emin değilim. Ah lan düşmedi lan. <laughs> Sen oraya nasıl Ender Pearl atmayacaksın mı? Pardon, sen oraya inmeyeceksin mi? Ben de Ender Pearl'le yanına geleceğim. Gel la buraya. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel buraya. Gel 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 gel. Nereye kaçıyorsun? He, kaçacaksın mı? Kaçacaksın he, kaçarsın. <laughs> Ben varken kaçamazsın. Tüm alışverişleri, iksirleri, Ender Pearl'leri falanları filanları aldık. Koruma ekibimizi yaptık. Artık buradan gidebiliriz. Hoo, yeşil dede. Yeşil dede oley. Yeşil dede <laughs> oley. Of, vuruş kadar kaçırmıyor ha. Yeşil abim de vuruş kaçırmıyor, yemin ediyorum. İniş gerçekleşiyor. İniş gerçekleşti. Arkana dönene kadar zaten bayağı bir vakit geçiyor. Ben hemen buradan aa aa ha sonunda. Bak gördün mü? Yes yes. Nice'ti be. Vallahi güzel oyundu, tatlı oyundu, ponçik oyundu. İkinci bölümle kaldığımız yerden devam ediyoruz kardeşlerim. 12 demirimizi, 3 gold'umuzu alıyoruz ve hemen saldırımıza başlıyoruz. Yan tarafımız mormuş. Mor kim? Aa, daha deminki kestiğim arkadaş. Şimdi arkadaşlar hadi bakalım hemen yan tarafa doğru geçeceğim. Rakibimizi şöyle bir almaya çalışacağız. Let's go. Siz de bu arada like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ve hemen ben de uçayım şu tarafa doğru. Hey sevgili komşum, ne yaptın, nasılsın, iyisin? Geliyorum hemen, bak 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 bak. Hemen geliyorum bak, hiç vakit kaybetmeden hemen geliyorum. Oha. Nasıl lan? Nasıl lan? Bir dakika dur. Daha demin sen şey değil miydin böyle? Hop şöyle vurdum, tutundum. Oh lan. Oh lan, bir dakika dur. Şöyle bir vur, şöyle vur, şöyle vur. Of.
Değişik bir oyun stilim var benim ya. Geliyor geliyor geliyor. Hoba. Hoba selam. Oğlum bir ölün ne artık. <laughs> Bir ölün artık. Arkadaşlar buna gözü gözü seveyim ya. Aa, vallahi billahi çıldıracağım, kafayı yiyeceğim. Mavi de bana oradan geliyor mu? Eh. Ben kırıldım. Yok tamam, beni sallamadı gitti o. Tamam, problem değil. Beni umursamadan gitti. Çok güzel. Ben de onu istiyordum zaten. Bir kere daha mı? Yani bir kere daha mı PvP? Bir kere daha mı PvP? Bir kere daha. Evet, onu da yaptım. Kaç tane daha yapacağız seninle PvP kardeşim? Yani bir kere daha yaptık, bir kere daha yaparız, tamam eyvallah. Nereye kadar bu şekilde devam edebiliriz yani? Onu anlatmaya çalışıyorum ben sana. Selamünaleyküm. Hoba. Hoba. Şimdi gelelim buradan. Şunları aldık. Bunu kırdık. Ondan sonra geldik buradan malzemeyi aldık. Bunları da getirdik. Sonra geldim buradan ben bir tane daha dalayım sana. Ondan sonra midi kaptırdım senin yüzünden. Bak gördün mü? Ya bu kadar da böyle agresif bana üstüme doğru oynamasanız aslında iyi olacak. Ateş topunu da tutturamadı. Güzel. Evet. Gel oğlum bunu. Aldık. Setbet yok mu ya? Şuradan bir yerden böyle geçiş yaptığınızın farkındayım. İşte böyle ama aşağı inerken bütün malzemeleri yere attı. Bütün malzemeleri yere attı ama yani böyle de biz aldık bunu. Birebir mi kaldık? Tam. Merkezde mi acaba o? Merkezdedir ya o. Almışlar hatta şu an merkezi. Evet. 3-4 tane ateş topu aldım ben. Bayağı da güzel oldu. Şu an iyiyiz. Şu an güzeliz. Aa, gördüm. Vallahi merkezdesin. Gördüm. Sen o merkezde aldığın malzemeleri kullanabileceğini düşünüyor musun? Ne tarafa doğru gitti? Aa, burada gördüm gördüm gördüm. Köşeye pusmuş gördüm köşeye. Köşeye pusmuş gördüm. Şurada şurada bak. Arkadaşlar burada kapının içerisine girerse hiç şaşırmam vallahi bu arada. Hoba. Şöyle bir geleyim. Şöyle bir geldim. Bum. Ateş topu at. Rakibi sars. Ateş topu at. Şöyle bir gel. Hoba. Tabii ki de rakibi sarsarak oynuyoruz. Birazcık değişik bir oyun tarzımız var. Gıcığız oğlum biz. <laughs> Kaldığımız yerden 3. partla devam ediyoruz sevgili kardeşlerim. Yan tarafımızdaki komşumuzun hemen renk tespitini yapalım. Mor. Morun rengi, pardon ismi Arif 10. Hadi bakalım şimdi yan tarafa doğru gideceğiz. İlk iki part çok güzeldi bu arada. Sanırım şöyle bir şey. Şu mu az mıyım ben? Şu mu az mıyım ben? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Düzgün vur. <laughs> Düzgün vur, düzgün düzgün. Heh, tamamdır, güzel oldu. Ya hala bana bakıyor. <laughs> Çok iyi. Bir kalbim kaldı rejenlenmesi gereken. Bir kalbim kaldı rejenlenmesi gereken. Bir kalbim kaldı. İşte bu abi. Ben tam bir şeyim ya, böyle açık kollayan bir reisim ya gerçekten. Of. Oo, abim geldi, abim abim. Abim abim abim. Oh oh, abime bak. Abim benim be. Şimdi şurayı bir alayım. Tamam mı? Burayı ben bir aldım.
Selamünaleyküm. Burayı bir aldım ben. Tamamdır. Burayı bir aldım. Korku filmi gibi yemin ediyorum. Adamın karşısına öyle bir çıktım ki. İki tane pearl almamız bizim için daha iyi oldu. Gelelim ben bunu kırdım. Bunu da bir aldım. Hemen. Güzel. Beni kırar kırmaz intikamımı alma konusundaki hırsımı görüyorsunuz değil mi? Arkadaşlar gerçekten intikam kokulu insan. <laughs> Koku. Şaka şaka. Koku. La oğlum adam harbiden orada dondu kaldı lan. Upuzun bir metin yazıyor galiba. Pembeye gel adam akıllı vs atalım olur mu? Tamam başla. Hop. Bum. <laughs> Güzeldi. İyi. Centilmen rakipmiş ha. Sevdim. Böyle rakiplerle karşılaşmak iyidir. Bu kaç bizim? 4 mü? 4 mü? 5 mi? 8, 10? Kaç bu? <laughs> Arkadaşlar kaçıncı parttayız ben bilmiyorum ama bence tam çatıya doğru güzel yükseldiğimizi düşünüyorum. Blok sayımız da yeter. Çünkü ben bazen abartıyorum yükselme olayını. O zaman cılkı çıkıyor. Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne oluyor? Niye terakotayla kapatıyorsun hemen en başta? Neden? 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 Oo bir dakika. Bunu kırdık. Ondan sonra bunu buraya bıraktık. Sonra devam. Hop hop. Şöyle bir gel. Böyle bir gel. Böyle bir gel. Uf, canımız eksikken başka türlü bir şey yapamazdım. Bunu yapmak zorundaydım. Hah, güzel oldu vallahi. He, tamam döndü. Tamam fikrini değiştirdi o. Güzel güzel. İyi oldu. En azından kendi base'ine dönmesi bizim için güzel bir şey oldu. Hop hop. Gelelim şuraya. Yükselelim buraya. Şunu bir yiyelim. İndik hemen şuraya. Neredesin? Ha buradasın. İşte bu. Harika harika. İşte bu mükemmel ya. Bizim balta nerede? Balta burada. Tahta balta. Tahta balta, tahta kazma. Evet. <laughs> Evet. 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 İşte bu. Arkadan gelen neden var mı? Yok. Nerede kapışacaklar onlar? Şurada bir yerde. Şurada bir yerde kapışırlar onlar. Ben de buradan vururum. İşte bu. Aha düşürdüm. Harika düşürdüm. 200 kilometreden adamı düşürdüm. Şimdi var ya yemin ediyorum. <laughs> Dünyanın en gıcık insanı ben olabilir miyim bu Bed Wars'ta ya? Dünyanın en gıcık insanı böyle aç gözlü herkesi ben kıracağım falan böyle. Vallahi billahi öyle olduk ya. Nereye gidiyorsun? <laughs> Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? <laughs> Hop hop. Evet, tutundum. Nice. İşte bu. <laughs> Bir de ona ben bir tane vurmuştum ya. Kill de bana yazdı. Çok güzel oldu. Aa geldi geldi adam geldi adam geldi adam geldi. Ayak sesini duydum. Hoba selamlar. Ne yapıyorsun? Aynen ben de gelirim zaten oraya. <laughs> Aynen ben de körü körüne gelirim zaten oraya kanka. Sana bir gideyim ben ya buradan. Ya işte böyle aşağı atlattırırız adamı işte ya, gördün mü? <laughs> Selamlar, merhabalar. Voidladığınıza göre gelebilir miyim? Oha bir dakika durun. Voidladığınıza göre gelebilir miyim? Void. Void, void, void. Güzel oldu. Koruma kaçsın Erşen abi ya sen? <laughs> Ayıp ama diyor. Ayıp yok, ayıp yok. Ne ayıbı ya? Bedwars oynuyoruz, ne ayıbı? 5 tane, 4 tane bed kırmışım. 8'de kill almışım. Devam. Bu da bizim 5. partımız sevgili kardeşlerim. Hemen buraya yan tarafa bakalım kimler var kimler yok. Pembe. Pembe ne? Parti gelecek diye birisi. Hadi bakalım ha. Tamam parti attım, parti gelin falan filan diyorlar ya. <laughs> 12 demir 3 goldu aldım. Hemen yan tarafa doğru bir hareketlenmeye başlayalım sevgili dostlar. Hemen buradan da yardıralım, hop selam. Arkadaşlar ben böyle 5 part 4 part işte kaç partsa aksiyonuna göre oyunları böyle bol bol oynuyorum. Kısaltıyorum 10-12 dakikaya. Siz de umarım keyif alıyorsunuzdur. Canınızı yerim. O ne la? O ne la? O ne? O ne? O ne? Oğlum la insan bir düzgün atlar ya üstüme. Tamam. Setimi de aldım. Kazma baltamı da aldım. E şimdi ne yapacaksın kardeş? E şimdi ne yapacaksın şimdi? Kır la beni. Kır lan. Kır lan. Şimdi nereye kaçacaksın şimdi? Nereye kaçacaksın şimdi? Şimdi nereye kaçacaksın? Nereye kaçacaksın şimdi? Yani sabahtan beri de tepemde oturuyorum bekliyorsun. Kankam ya bizim oyun tarzı birazcık şey biliyor musun? Böyle ultra agresif yani, anlatabiliyor muyum? Öyle şey yapmayız yani. Hey sen nereye bakıyorsun? Sen nereye bakıyorsun ya? Bir dakika dur ya. Bir dur ya. Bir dur, bir dur ya. Bir dur, bir dur, bir dur. Yavaş oynayın arkadaşlar. Kırmızı kardeş ne yapıyorsun ya? Kırmızı kardeş ne yapıyorsun? Bir dakika dur, kıramadım. Kırmızı kardeş ne yapıyorsun? Kırmızı kardeş gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Merhabalar. He. İşte bu. Gel bakayım sen şuraya, gel gel gel. Gel bakayım buraya. Hop şöyle bir gel bakayım. Gel bakayım. Şöyle bir gel. Nereye kaçıyorsun sen? Oba tutundu lan. Vallahi tutundu ha. Helal olsun tutundu lan. Vallahi tutundu. Helal olsun tutundu. <laughs> Ama yok benden kaçılmaz ki yani. Ne diyorsun Erşen abi? <laughs> Bilmiyorum dur. Dur dur ben de bilmiyorum ne dediğimi dur. 7 oldu. Düştü. Enteresan. Çok enteresan bir oyun oldu. 5 part çok güzel bir Bed Wars videosuydu. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay. Eyvallah.